Doları olanların yakında takip ettiği ekonomist Selçuk Geçer, kişisel YouTube kanalı üzerinden yayınladığı video ile dolar sahibi olanlara seslendi. Geçer, dolar karşısında diğer para birimlerinin atağa geçeceğini belirterek, dolar aşağıyı gösteriyor. Euro ve sterlin yukarıyı gösteriyor. Çünkü görünen o ki Amerika Birleşik Devletleri'ndeki enflasyon frenlenmiş gibi. Önümüzdeki aylarda oluşabilecek olağanüstü durumları da bir şer olarak kenara koyuyorum dedi. Dolar endeksin enflasyon nedeniyle gerileme beklediğini açıklayan Selçuk Geçer, doların yükselme ihtimali için ise şunları söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nde aniden çok yüksek bir enflasyon gelirse, yani yüzde sekiz nokta beş ve dokuz aralığında bir enflasyon gelirse, ki düşük bir ihtimal, o zaman yeniden yukarıya doğru bir dolar endeksi görebiliriz. Piyasalarda sert rüzgarların yaşanacağını söyleyen Geçer, Kasım ve Aralık ayında dolar kurunun yirmi Türk lirası üzerine çıkabileceğinin de altını çizdi. Son dönemde dolar denilince akla gelen ilk isimlerden olan ünlü ekonomist Selçuk Geçer çok konuşulacak açıklamalarına bir yenisini daha ekledi. Doları olanların yakında takip ettiği Geçer, kişisel YouTube kanalı üzerinden yayınladığı video ile dolar sahibi olanlara seslendi. Doların artık daha fazla yükselme şansını olmadığını belirten ünlü ekonomist Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyonun gerileme sinyali vermesini işaret etti. Geçer, dolar karşısında diğer para birimlerinin atağa geçeceğini belirterek, dolar aşağıyı gösteriyor. Euro ve sterlin yukarıyı gösteriyor. Çünkü görünen o ki Amerika Birleşik Devletleri'ndeki enflasyon frenlenmiş gibi. Önümüzdeki aylarda oluşabilecek olağanüstü durumları da bir şer olarak kenara koyuyorum dedi. Dolar endeksin enflasyon nedeniyle gerileme beklediğini açıklayan Selçuk Geçer, doların yükselme ihtimali için ise şunları söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nde aniden çok yüksek bir enflasyon gelirse, yani yüzde sekiz nokta beş ve dokuz aralığında bir enflasyon gelirse, ki düşük bir ihtimal, o zaman yeniden yukarıya doğru bir dolar endeksi görebiliriz. Piyasalarda sert rüzgarların yaşanacağını söyleyen Geçer, Kasım ve Aralık ayında dolar kurunun yirmi Türk lirası üzerine çıkabileceğinin de altını çizdi. Son dönemde dolar denilince akla gelen ilk isimlerden olan ünlü ekonomist Selçuk Geçer çok konuşulacak açıklamalarına bir yenisini daha ekledi. Doları olanların yakında takip ettiği Geçer, kişisel YouTube kanalı üzerinden yayınladığı video ile dolar sahibi olanlara seslendi. Doların artık daha fazla yükselme şansını olmadığını belirten ünlü ekonomist Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyonun gerileme sinyali vermesini işaret etti. Geçer, dolar karşısında diğer para birimlerinin atağa geçeceğini belirterek, dolar aşağıyı gösteriyor. Euro ve sterlin yukarıyı gösteriyor. Çünkü görünen o ki Amerika Birleşik Devletleri'ndeki enflasyon frenlenmiş gibi.
Önümüzdeki aylarda oluşabilecek olağanüstü durumları da bir şer olarak kenara koyuyorum dedi. Dolar endeksin enflasyon nedeniyle gerileme beklediğini açıklayan Selçuk Geçer, doların yükselme ihtimali için ise şunları söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nde aniden çok yüksek bir enflasyon gelirse, yani yüzde sekiz nokta beş ve dokuz aralığında bir enflasyon gelirse, ki düşük bir ihtimal, o zaman yeniden yukarıya doğru bir dolar endeksi görebiliriz. Piyasalarda sert rüzgarların yaşanacağını söyleyen Geçer, Kasım ve Aralık ayında dolar kurunun yirmi Türk lirası üzerine çıkabileceğinin de altını çizdi. Dolar kuruna ilişkin tahminleriyle gündeme gelen Selçuk Geçer çok konuşulacak açıklamalarına bir yenisini daha ekledi. Doları olanların yakında takip ettiği Geçer, kişisel YouTube kanalı üzerinden yayınladığı video ile dolar sahibi olanlara seslendi. Doların artık daha fazla yükselme şansını olmadığını belirten ünlü ekonomist Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyonun gerileme sinyali vermesini işaret etti. Geçer, dolar karşısında diğer para birimlerinin atağa geçeceğini belirterek, dolar aşağıyı gösteriyor. Euro ve sterlin yukarıyı gösteriyor. Çünkü görünen o ki Amerika Birleşik Devletleri'ndeki enflasyon frenlenmiş gibi. Önümüzdeki aylarda oluşabilecek olağanüstü durumları da bir şer olarak kenara koyuyorum dedi. Dolar endeksin enflasyon nedeniyle gerileme beklediğini açıklayan Selçuk Geçer, doların yükselme ihtimali için ise şunları söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nde aniden çok yüksek bir enflasyon gelirse, yani yüzde sekiz nokta beş ve dokuz aralığında bir enflasyon gelirse, ki düşük bir ihtimal, o zaman yeniden yukarıya doğru bir dolar endeksi görebiliriz. Piyasalarda sert rüzgarların yaşanacağını söyleyen Geçer, Kasım ve Aralık ayında dolar kurunun yirmi Türk lirası üzerine çıkabileceğinin de altını çizdi. Ekonomist Selçuk Geçer, son dolar yorumu ile şaşırttı. Dolarda gerileme olacağını açıklayan Geçer, dolar karşısında neyin yükseleceğini de duyurdu. Son dönemde dolar denilince akla gelen ilk isimlerden olan ünlü ekonomist Selçuk Geçer çok konuşulacak açıklamalarına bir yenisini daha ekledi. Doları olanların yakında takip ettiği Geçer, kişisel YouTube kanalı üzerinden yayınladığı video ile dolar sahibi olanlara seslendi. Doların artık daha fazla yükselme şansını olmadığını belirten ünlü ekonomist Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyonun gerileme sinyali vermesini işaret etti. Geçer, dolar karşısında diğer para birimlerinin atağa geçeceğini belirterek, dolar aşağıyı gösteriyor. Euro ve sterlin yukarıyı gösteriyor. Çünkü görünen o ki Amerika Birleşik Devletleri'ndeki enflasyon frenlenmiş gibi. Önümüzdeki aylarda oluşabilecek olağanüstü durumları da bir şer olarak kenara koyuyorum dedi.
Dolar endeksin enflasyon nedeniyle gerileme beklediğini açıklayan Selçuk Geçer, doların yükselme ihtimali için ise şunları söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nde aniden çok yüksek bir enflasyon gelirse, yani yüzde sekiz nokta beş ve dokuz aralığında bir enflasyon gelirse, ki düşük bir ihtimal, o zaman yeniden yukarıya doğru bir dolar endeksi görebiliriz. Piyasalarda sert rüzgarların yaşanacağını söyleyen Geçer, Kasım ve Aralık ayında dolar kurunun yirmi Türk Lirası üzerine çıkabileceğinin de altını çizdi.